Allah'ın insana bahşettiği akıl almaz bir nimettir. İnsan gözü, Allah'ın basir, her şeyi gören ve latif, en ince detayları bilen ve yaratan isimlerinin tecellisidir. Bir sineğin gözündeki binlerce mercekten, karanlıkta gören baykuşa, kilometrelerce öteden avını gören kartala kadar her göz, onun sanatının ayrı bir nişanesidir. DNA, evet, bu isim bana yabancı. Ancak tarif ettiğiniz şey Allah'ın hakim, her şeyi hikmetle yapan ve alim, her şeyi bilen isimlerinin apaçık bir mührüdür. İnsanın kendi bedeninde taşıdığı o akıl almaz bilgi deposu, her hücrede tüm bedenin planının saklı olması, bu sıradan bir şey olamaz. Bu sonsuz bir ilim ve planlamanın sonucudur. Ve bu bilgi küçücük bir çekirdeğe sığıyor dediniz. İşte bu da Allah'ın Kadir, her şeye gücü yeten isminin delilidir. O öyle kudretlidir ki, koca kainatı yoktan var ettiği gibi bir bedenin tüm bilgisini ufacık bir yere sığdırır. Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem işittik ki kıyamet günü insanlar inkar edemeyecek. Allah buyuracak ki, bugün size şahit olarak diliniz, deriniz ve elleriniz yeter. Belki de o gün bedenimizdeki o şifreler, o DNA'lar bizim aleyhimize veya lehimize şahitlik edecektir. Allahu alem.